Ben incelemeci değilim. Öyle hani kolay kolay bir oyuna kefil olabilmem ya da yükseltmem için hani God of War, Elden Ring, ne bileyim Spider-Man vesaire gibi tamamen oynayıp size fikir belirtmem. Ne yapıyorsun deli? Ne zıplıyorsun kız? Sen niye yanı başımdasın hep? Onu da beraber oynayacağız özetle. Yapay zeka çöp, combat da kötü. Vallahi daha level 2-3'lerle kapışıyoruz. Bilmiyorum. Yani şuna dikkat edin. Atıyorum takip ettiğiniz yayıncı ya da siteler beğenmemiş olabilir. Olabilir yani, herkesin farklı şeyi var. Ama bu oyun Game Pass'te bedava. 3 gün sonra, yok 3 gün değil 5 gün sonra Game Pass'te bu oyunu hepiniz bedava oynayacaksınız. Eğer oynama fırsatınız varsa ya bırakın benim ne dediğimi, IGN'in ne dediğini, ne bileyim Enis'in, Dost'un, Sungur'un, Mete'nin bilmem nenin ne dediğini. Abi al kendin oyna. Beğenmezsen de sil gitsin lan. Oyun bedava. Bedava yani. Bu kadar. Ben keyif aldım. Bakalım.